otuz yedi yaşındayım. üç yıldır çocuğumuz olmuyor. üç tüp bebek denemesinde de döllenme olmadı. Sebepsiz diyorlardı ama şimdi göründüğü gibi bu sebepsiz olmuyor artık yani. Şimdi burada yumurta kalitesiyle ilgili problem var. Çünkü döllenmiyor diyorsunuz yani. Sebepsiz. Bizim sadece klinikte yaptığımız testlerde bir sebep bulamadığımız zaman ama sizin vücudunuzun içerisinde yumurta ve spermle alakalı bir sebep çıkmış. Döllenmeyle ilgili problem var. Bu spermin D N A hasarı çıkmış yüzde otuz iki. Bu ne demektir? Spermin yüzde altmış sekizi normal demektir. Demek ki döllenmeme durumu bununla alakalı değil. Siz hasarlı olana bakmayın, hasarsız olana bakın. Hasarsız sperminiz de var neticede. Bütün olayı sperme mal etmek çok doğru değil. Sizin büyük bir ihtimalle yumurta kalitenizle ilgili bir problem var. Sizin bakın denemeleriniz var, embriyolarınız oluşmuyor, döllenmiyor, bölünmüyor diyorsunuz. Sizin doğal tedaviye geçmeniz lazım. Muhtemelen yumurta probleminiz var. Yumurtayla ilgili bir sıkıntınız var. Doğal olan yumurta her zaman iğnelerle olandan daha iyidir. Dolayısıyla biz bence doğala doğru kayıp az yumurta olsun, güzel yumurta olsun üzerinden gitmeniz lazım. Daha iyi sonuç alacağınızdan eminim piezoelektrikle kıyaslandığında.